Buna göre sanayideki gelişmelerin durumlarından hangilerine yol açtığı söylenemez. 19. yüzyılın ilk yarısında Avrupa'da buhar gücünden yararlanılmaya başlanmış, buharla çalışan makineler çoğalmış, fabrika sayısı hızla artmış ve sanayideki gelişmeler hız kazanmıştır. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Ekonomi ile ilgili yeni görüşlerin ortaya çıkması. Tabii ki arkadaşlar insanlar bu gelişmeleri daha da arttırmak amacıyla yeni görüşler ortaya atabilirler. Ham madde ve pazar arayışının artması. Arkadaşlar fabrikalarda üretim yapabilmek için ham maddeye ve yapılan malların satılabilmesi için de pazara ihtiyaç vardır. Doğru. Kolonizasyon hareketlerinin başlaması. Arkadaşlar kolonizasyon aslında sömürgecilikle ilişkilendirilebilecek bir kavram. Ancak başlaması diyor. Daha öncesinde eski çağ tarihlerinden beri var arkadaşlar bu. Yani sömürgecilik ya da kolonizasyon hareketleri sanayi inkılabıyla başlamaz, gelişir. Bu yüzden üçüncü öncüle ulaşamayız. Doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi İttihat ve Terakki Partisi'nin milli ekonomi oluşturma çabaları arasında gösterilemez? Kapitülasyonları tek taraflı kaldırma girişiminde bulunulması elbette arkadaşlar gösterilebilir. Çünkü kapitülasyonlar milli ekonomimizi olumsuz etkiler. Hakimiyet anlayışında yeni arayışlara girilmesi. Arkadaşlar hakimiyet anlayışıyla ekonominin bir alakası var mı? Tabii ki yok. Yerli malı kullanımının özendirilmesi tabii ki olur arkadaşlar. Gümrük vergilerinin artırılması elbette olur arkadaşlar. Çünkü her gelen maldan vergi almamız bizim ekonomimizi yükseltecektir. Yabancı şirketlere belirli sayıda Türk çalıştırma zorunluluğu getirilmesi. Arkadaşlar sadece yabancıları değil Türkleri de çalıştırmaları gerekiyor. Çünkü bu bir milli ekonomi. Doğru arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Bu durumun sonuçlarından hangilerine yol açtığı söylenebilir? Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'nde esnaf teşkilatını etkilemiş ve esnafın üretimdeki önemi azalmıştır. Bakalım öncülerimize arkadaşlar. İthalatın azalması. İthalat nedir arkadaşlar? Dışarıdan alım demektir değil mi? Eğer esnafın üretimdeki önemi azalmışsa biz mallarımızı dışarıdan alıyoruz demektir. Azalmaz, aksine artar arkadaşlar. O yüzden söylenemez. İşsizliğin artması tabii ki olur arkadaşlar. Doğru. Paranın değerinin düşmesi tabii ki arkadaşlar bu da doğru. Çünkü Osmanlı Devleti'nde işsizlik artacak. Böylelikle zaten üretim olmadığından paranın değeri de düşecektir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi 19. yüzyıl başlarından itibaren Osmanlı Devleti'nde fabrika olarak adlandırılan büyük imalathanelerin açılma nedenidir? Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Avrupa mallarının Osmanlı pazarlarında rakipsiz kalması. Tabii ki arkadaşlar, çünkü Avrupalılar Osmanlı'ya gelip mallarını çok rahat bir şekilde satabiliyorlar. Çünkü Osmanlı Devleti'nde üretim az. Rakipleri olmadığından dolayı Osmanlı Devleti fabrikalaşmaya karar veriyor. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Ama diğer seçeneklerimize de bakalım. Lonca Teşkilatı ile esnaf örgütlenmesinin sağlanması değil arkadaşlar. Bunun fabrikalaşmayla bir alakası yok. Arz talep dengesinin sağlanmaya çalışılması. Arkadaşlar zaten Avrupa'dan mallar geldiği için böyle bir durum da söz konusu değil. Muharrem kararnamesinin çıkarılması. Arkadaşlar bu kararname Osmanlı'nın dış borçlarıyla alakalı bir kararnamedir. Bunun da fabrikayla bir ilgisi yok. Azınlıklara tanınan ayrıcalıkların kaldırılması. Arkadaşlar bu durumun da bir alakası yok. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin ortaya çıkması beklenebilir? Osmanlı döneminde İngiltere ile yapılan Balta Limanı Ticaret Anlaşması'ndan başlayarak o zamana kadar %3 olan gümrük vergisi ihracatta %12, ithalatta ise %5 olarak belirlenmiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Sanayinin gelişmesi. Şimdi Osmanlı Devleti'nde sanayi geliştirmez arkadaşlar bu durum, aksine daha kötü duruma düşürür. Ekonomik yönden giderek dışa bağımlı olunması. Evet arkadaşlar tabii ki doğru. Yabancı malların pazarlarına egemen olması elbette arkadaşlar doğru olacaktır. Yani Osmanlı ekonomisi kötüleyecek, yabancı ekonomi yükselecek. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olmalıdır. Bu azalmanın gelişmelerinin hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir? 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yerli malı üretiminin ekonomideki payı azalmıştır. Peki arkadaşlar öncüllerimize bakalım. Avrupa mallarının Osmanlı iç pazarına girmesi. Arkadaşlar Osmanlı iç pazarına girip daha uygun fiyata satılacaklar. Bu yüzden yerli malları satılmamaya başlanacak. Bu da bizim ekonomik olarak zayıflamamıza yol açacak. Doğru. Ham madde ihracatının yoğunluk kazanması. Arkadaşlar biz üretim yapmak yerine ham maddelerimizi satmayı tercih etmişiz. O yüzden de tabii ki yerli malı üretimi ekonomide azalır arkadaşlar. Milli iktisat politikasının benimsenmesi. Aksine arkadaşlar milli iktisat politikası yerli malını tavsiye eden bir politikadır. O yüzden bu değil. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.